Böyle güzel bir ortamda, güzel bir fuar alanında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gayet katılımı yüksek bir fuar oluyor. Gittikçe de büyüyor. Bu da beni de çok mutlu ediyor açıkçası. Antalya için bulunmaz bir nimet diyelim buna. Biz acentacılara ulaşmak için neler yapıyoruz? Şehir şehir, ülke ülke geziyoruz. Dünya kadar paralar harcıyoruz. Burada ayağımıza gelmeleri, otellerimizde kalmaları, şehrimize katkı sağlamaları, turizme de bir katkı, hareket getirmeleri açısından çok önemli buluyorum. O yüzden emeği geçen herkese tekrar tekrar sizin aracınızla teşekkür ediyorum. Gelelim iki bin yirmi üç Bellis olarak e, hakikaten e, geçen sene çok güzel bir yıl geçirmiştik. Beklentilerimiz de hepimizin olduğu gibi yükseklerdeydi. E, yine de biz cirosal ve Pax geceleme bazında geçen senenin de üzerine çıktık. Maliyetler kısmında bütün herkesin çektiği gibi bizim de sıkıntılarımız oldu. Maliyet kısmında e, kontrol edemediğimiz, bize de bağlı olmayan fiyatsal anlamda yükselişlerin, kurdaki değişkenliğin daha az olmasıyla karlılıklarımız tabii ki geçen yılların altında oldu. Şimdi iki bin yirmi dördün bu yıldan çok daha farklı olmayacağını düşünerek biz hareket ediyoruz. Ama ortam, bu gerginlik, bu savaş ortamı inşallah büyümez. Büyürse sıkıntıyı ölçemiyorum zaten nereye varır diye. Ama o sıkıntılar ortadan kalkınca bu senenin üzerinde yine Antalya bir rezervasyon alır diye düşünüyorum. Sadece on beş yıl değil bu. Daha doksanlardan beri biz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Körfez krizinden, Körfez Savaşı'ndan beri inişli çıkışlı yılları oluyor. Türkiye'nin, Antalya'nın terör saldırılarından tutun da yaşadığımız bayağı büyük sıkıntılar oldu. Bunu yönetmeyi, idare etmeye kısmını da Antalya olarak turizmle meşgul olan, iştigal olan otelciler, acentacı arkadaşlar olsun, tur operatörler olsun, kriz yönetimini iyi idare ediyoruz gibi bir durumumuz var yani.